Merhaba arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in hayatı dersinde sizlerle birlikteyiz. Hazreti Muhammed'in hayatını niye öğrenmek durumundayız? Hazreti Muhammed getirmiş olduğu ilkelerle tüm insanlığı aydınlatmıştır. Bizlere yol göstericidir ve biz onun getirmiş olduğu ilkeler sayesinde karanlıklardan kurtulmuşuz. Araplar da olsun tüm insanlık adeta onunla zulmetten yani karanlıklardan aydınlığa gark olmuştur, aydınlığa girmiştir arkadaşlar. Bundan dolayı Hazreti Muhammed'in hayatını mutlak surette ne yapmamız lazım? Öğrenmemiz gerekiyor. Demek ki konumuz Hazreti Muhammed'in hayatı. Evet, Hazreti Muhammed'in hayatını anlatırken öncelikle arkadaşlar Hazreti Muhammed'in doğduğu çevreden şöyle bir bahsetmek gerekiyor. Hazreti Muhammed Mekke'de dünyaya gelmiştir. Annesinin adı Amine'dir, babasının adı Abdullah'tır arkadaşlar. Peki Mekke'nin yapısı ile ilgili, Mekke nerededir ee, ve o bölge Arabistan'ın yapısı ile ilgili şöyle kısaca bir bilgi vermek gerekir. Ondan sonra ne yaparız? Hazreti Muhammed'in çocukluğu ve gençliği ile ilgili devam ederiz. Mekke'nin öncelikle coğrafi konumu ile ilgili şunu ifade edelim. Hazreti Muhammed Mekke'de beş yüz yetmiş bir yılında dünyaya geldi. Sevgili gençler, Mekke'nin coğrafi yapısı ile ilgili kısaca bilgi vermek gerekirse, Mekke, Arabistan Yarımadası'nın Hicaz bölgesinde bulunmaktadır. Arabistan, Hz. Muhammed'in hayatında çok önemlidir. Mekke daha önemlidir. Zira Hazreti Peygamber'in doğup büyüdüğü, aynı zamanda Allah'ın evi Kabe'nin de bulunmuş olduğu bir yerde arkadaşlar. Aynı zamanda Mekke, Arabistan Yarımadası'nda başka önemli şehirler de vardı. İşte Hicaz bölgesi ayrıca önemliydi. Hicaz bölgesinde Mekke ve Medine. Mekke Peygamberimizin doğup gençliğinin işte yaşadığı, ilk vahyin gelmiş olduğu, Kabe'nin bulunmuş olduğu önemli bir yerdir. Medine ise Hazreti Peygamber'in arkadaşlar ikinci vatanı olmuştur. Vefat ettiği bir bölgedir. Bu, bundan dolayı Mekke ve Medine'nin bulunmuş olduğu Hicaz bölgesi Arabistan Yarımadası'nda önemlidir demek ki. Şöyle coğrafi konumuna baktığımızda Arabistan Yarımadası'nda Hicaz bölgesinde bulunur. Çok fazla detaylara girerek e, kafanızda karıştırmak istemiyoruz. Demek ki Arabistan'da aynen Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Devletimiz gibi üç tarafı denizlerle çevrili olan bir yarımadaymış. Doğusunda Basra Körfezi'nin bulunduğu, güneyinde Umman Denizi'nin bulunduğu, batısında ise Kızıldeniz'in bulunduğu üç tarafı e, neyle çevriliymiş arkadaşlar? Demek ki denizlerle çevrili. Büyük bir kısmını çöllerin oluşturmuş olduğu bir bölgeydi. E, bundan dolayı da arkadaşlar Mekke'de siyasi anlamda güçlü devletler bulunmamıştır. Asya ve Avrupa, Asya, Afrika kıtalarının tam ortasında, kesişme noktasında bulunduğundan dolayı da ticari anlamda da önemli etkinliklere sahne olan bir bölgeymiş. Coğrafi konumu demek ki kısaca bu. Siyasi yapısı ile ilgili kısaca bilgi vermek gerekirse Mekke'nin ya da Arabistan'ın arkadaşlar güçlü devletler yoktur. Güçlü devletler yok. Bizans, Sasani ve Habeş hakimiyeti var. Ne demek bu? Hazreti Muhammed Mekke'de dünyaya gelmişti. Mekke Hicaz bölgesindeydi. Hicaz bölgesi Arabistan Yarımadası'nın önemli bir bölgesiydi arkadaşlar. İşte Arabistan Yarımadası'nın büyük bir kısmının çöllerle kaplı olması burada güçlü devletlerin kurulmasında bir nevi engellemiştir de denilebilir. İşte e, Arabistan Yarımadası'nın özellikle de e, kuzeybatı kısımları Bizans Devleti, Büyük Bizans Devleti'ne bağlı yaşarken kuzeydoğu kısımları ise arkadaşlar Sasani Devleti'ne bağlı varlığını sürdürüyordu. Güney Yemen bölgelerinde ise daha çok Habeşistan Devleti'nin yani Hristiyanların hakimiyeti bulunmaktaydı diyebiliriz. Yani demek ki Hazreti Muhammed'in dünyaya geldiğinde Arabistan'da tek başına güçlü bir devlet yokmuş arkadaşlar. Yine siyasi yapı da bu şekilde. Gelelim bir diğer husus, sosyal yapı. Bu dönemde Arabistan yapısı sosyal yapı deyince ne aklımıza gelmesi gerekiyor peki? Sosyal yapı deyince toplum yapısı aklımıza gelmesi gerekiyor. Mekke'deki ya da Arabistan'daki genel toplum yapısı ki artık işi özele indiriyoruz, Mekke'ye dönüyoruz arkadaşlar. Çünkü Hazreti Muhammed Mekke'de dünyaya gelmişti. Ee, İslam öncesi Mekke'de sosyal yapı ile ilgili kısaca şunlar ifade edebiliriz. Öncelikle insanlar yerleşik ve göçebe yaş- yaşıyorlar. Yerleşik hayat yaşayanlara medeni, göçebe yaşayanlara ise bedevi deniliyor arkadaşlar. Medeni olanlar daha çok tarımla ve ticaretle geçimlerini sağlarken, bedevi olanlar büyük bir kısmı hayvancılıkla geçimlerini sağlıyorlardı. Bu ekonomik yapısı ve sosyal yapısı ile ilgili genel hususta arkadaşlar. Yine bunun dışında sosyal yapı ile ilgili bir başka diğer bir önemli husus erkek egemenliğine dayalı bir yapı var. Sevgili gençler, ne demektir bu erkek egemenliğine dayalı yapı? Erkeğin hakim olduğu, kadının ikinci sınıf vatandaş hatta parayla alınıp satılabildiği bir meta gibi değerlendirilmiş olduğu bir yapı vardır. Hatta arkadaşlar o dönemde insanlar erkek çocuklarıyla övünürlerdi. Ne kadar fazla erkek çocuğu varsa o kadar insanların içerisinde itibarlıydı. Bir insanın ne kadar fazla kız çocuğu varsa o insan o kadar diğerlerinin arasında utanç duyması gerekirdi gibi saçma sapan bir düşünce vardır. Hatta bu insanlar bu utançtan kurtulmak için çok acı bir gerçek ki ne yapıyorlardı? Kendi kız çocuklarını diri diri toprağa gömecek kadar vahşi ve adetlerine mutasip tipler. Demek ki bu kadar arkadaşlar kendi çocuklarını toprağa gömecek kadar da vahşi insanlarmış. Erkek egemenliğine dayalı bir yapı varmış. Yine bunun dışında Arabistan Yarımadası'nda kölelik yaygındır. Toplumsal yapı içerisinde arkadaşlar kölelik yaygın. Kölelerin hiçbir hakları yoktur. Tamamen efendilerinin mallarıdır köleler. Efendileri isterse bunları satar, isterse döver, isterse söver. Hiç kimse bunlarla ilgili bir hak iddia edemezdi. Yine arkadaşlar bu kabileler arasında sürekli savaşlar var. Kan davaları ve kabile savaşları yaygındır. Kabilecilik anlayışının gereği şuydu. Kendi kabilenizden birisi suçlu bile olsa sonuna kadar onun arkasında durmanız gerekirdi. İşte bu da arkadaşlar kabileler arasında sürekli savaşları beraberinde getiriyordu. Sadece e, haram aylar denilen Eşhurul Hurum olarak da adlandırılan haram aylarındaki dört aydır arkadaşlar. Bu aylarda savaş yapmazlardı. Bazen hızlarını alamayıp bu aylarda da savaş yapılırdı ki bu savaşlara Ficar savaşları da deniliyordu arkadaşlar. Evet, demek ki Arabistan Yarımadası'nın sosyal yapısı kısaca bu şekilde ifade edebiliyor. İnsanlar yerleşik göçebe yaşıyorlar. Erkek egemenliğine dayalı bir yapı var. Kölelik yaygındır. Kan davaları ve kabile e, savaşları yaygınmış. Bunun dışında dini yapısı ile ilgili neler söyleyebiliriz? Dini yapısı, putperestlik Başka Hristiyanlık, Yahudilik, Haniflik, Mecusilik dinleri yaygındır. İslamiyet'ten önce arkadaşlar Arabistan Yarımadası'nda yaygın olan dinler de bunlardır. Putperestlik ne demektir? Putperestlik puta tapma demektir. Put ne demektir? Put ise tahtadan ve ağaçtan yapılmış ya da taştan yapılmış olan heykellerdir. Bunlara tapıyorlardı arkadaşlar. Mekke putperestliğin merkeziydi. Mekke içerisindeki Kabe putlarla doluydu. İnsanlar cansız, ruhsuz olan taş ve ağaçlara geliyorlardı. Onun önünde ibadet ediyorlardı, kurbanlar kesiyorlardı, adaklar adıyorlardı arkadaşlar. Putperestlik yaygındı. Kabe içerisinde üç yüz altmıştan fazla put vardı. Her kabilenin bir putu vardı. Dört büyük putları vardı bunların. Lat, Menat, Hubel ve Uzza isminde dört tane büyük putları vardı. Putperestlik demek ki Mekke'de yaygın olan bir anlayışmış arkadaşlar. Bir diğer din Hristiyanlık diniydi. Daha çok Yemen bölgesinde, güneyde yaygın olan bir dindir ki Habeşistan Hristiyan olduğu için onların hakim olduğu bölgelerde Hristiyanlık yaygındı. Yahudilik daha çok Medine ve çevresinde arkadaşlar yaygın olan bir dindir. Haniflik dini, bunu bilmekte yarar var. Haniflik dini Hazreti İbrahim'in diniydi. Tek bir Allah'a inanan e, ve ibadet, bu o şekilde ibadetten bir dindir. Hatta şunu ifade edelim. Peygamber Efendimiz kendisine vahiy gelinceye kadar Haniflik dinine göre ne yapmıştır? İbadetlerini yapmıştır. Bir de Mecusilik var. Ne demek Mecusilik? Mecusilik ateşe tapanlar demektir arkadaşlar. Ee, nerede? İran kaynaklı bir dindir. Ee, İran'a yakın olan bölgelerde Arapların bir kısmı demek ki Mecusilik dinine ne yapıyorlarmış arkadaşlar? İnanıyorlarmış. Demek ki Hazreti Peygamber'in ortaya çıkmış, dünyaya gelmiş olduğu ortam, yani Mekke'nin coğrafi konumundan bahsettik, siyasi yapısından bahsettik, e, ekonomik yapısından kısaca bahsetmiş olduk. Yani ticaret, tarım ve hayvancılık e, buralarda gelişmişti demiştik. Yine arkadaşlar sosyal yapısından ve dini yapısından bahsetmiş olduk. Demek ki Hazreti Muhammed böyle bir ortamda dünyaya gelmiştir. Adaletsizliklerin kol gezdiği, insan hayatının hiçe sayıldığı, kadın hakları ve köle hakları denilen böyle bir hak anlayışının olmadığı, güçlülerin zayıfları ezdiği, adeta karanlıklar içerisinde bir dünyaya Hazreti Peygamber gözlerini açmıştır ve daha sonra yirmi üç yıl gibi kısa bir süre içerisinde yapmış olduğu çalışmalarla sadece Arabistan'ı değil tüm dünyayı aydınlatmayı da başarmıştır. Evet. Şimdi gelelim Hazreti Muhammed'in doğumu.